Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Remzi Meydan bize kasnaklı uçuracak.
Uçurdum bile şu an.
Uçurdu bile. Bu videomuz da böyle olsun. Sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Bugün hafta sonları sokağa çıkma yasağı olduğundan bize dedik ne yapalım?
Uçurtma uçuralım dedik.
Böyle bir video çekmeye düşündük. Umarım beğenirsiniz. Remzi tıraşa girecek mi bugün?
Vallahi tıraşa gireceğim de Kadir abi etrafta uçurtma yok. Problem orada.
Ya sen bulursun.
Rüzgar da kısıtlı biraz.
Sen gidiyorsun bak hele Dağlıoğlu'ndaki gül bahçesindeki kasnakları kesiyorsun buraya getiriyorsun.
Keserim. Onun için rüzgar lazım. Biliyorsun abi. Vallahi evde sıkıldık ne yapak diye düşündük. Uçurtma uçurmaya karar verdik.
Senin kasnaklarını görünce millete bindiriyormuş, doğru mu?
Aynen. Çünkü bu yakaladığımız uçurtmayı arka taraftan çocuklar uçuruyordu. Bayağı da bir sıkıntılı tipler. Onlardan yakaladık. Kapıya sülalece geldiler, vermedik.
Sülalece mi?
Sülalece geldiler, <laughs> vermedik. Vermeyi de düşünmüyoruz. İşte durum bu. Biraz cebelleşiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Rüzgar az olduğu için. Zaten Kadir abiyle bu pandemi döneminin en başından beri ya günlerce damdaydık. Damdan aşağı inmedik.
Nasıl Remzi? Kasnaklı uçurmak keyifli mi?
Vallahi ben çok seviyorum küçüklüğümden beri.
Değil mi? Vazgeçmedik ha bir türlü.
Ya millet işte kuş uçurmayı seven var, güvercin uçurmayı sevenler var.
Senle bundan yani bu...
Ben de kasnaklı uçurmayı seviyorum. Küçüklüğümden beri gelen bir hobi diyeyim.
Evet.
Öyle. Ama tek başına uçurmak zevk vermiyor. Onu da söyleyeyim. Ben tıraşa girmeden olmuyor bende. Etrafta uçurtma yok. Uçurtmamız iyi aslında. Verdiremedim rüzgarın azından dolayı.
Şu an rüzgar var, verdirebilirsin.
Verdireceğim de abi.
Bir de rüzgar da ters yön ha bugün.
Rüzgar ters yön. Etrafta uçurtma yok. Gözümü kararttım. Gözümü kararttım. Etrafta uçurtma olursa tıraşa gireceğim şu an.
Peki buradan kasnaklı uçuranlara hangi ipi tavsiye ediyorsun? Hangi iple keserler? Sen ne ipi kullanıyorsun?
Vallahi 10 numara bir soru. Kişiye göre değişen bir şey bana göre. Eğer küçük bir uçurtma uçuracaklarsa bu boyutta benim tavsiyem
İnce mi?
ince şu tarz. Polyester de deniyor. İngiliz ipi. Kesmek istiyorsan bununla uçuracaksın. Tesbih ipi olabilir. İnce tesbih ipi. Aynen. Tesbih ipi olabilir.
Ya biz bak hele getirdin tespih ipiyle 20 tane kasnaklımız gitti. En güzeli bu bence.
Ya aslında doğru söylüyorsun. Tesbih ipi diyorum ama çok deneme yaptık. İngiliz ipi tesbih ipini çoğunda kesti. İstisnalar var tabii. Tesbih ipi bunu kesti yolda ama ben ince İngiliz ipini öneriyorum. Polyester. Bunun kalını da var. Ama incesi bence daha iyi çünkü tıraşta kesmeniz için uçurtmayı ipin çok gergin olması gerekiyor.
Duvar gibi düşünün bunu. Duvara değdiğiniz zaman eliniz acır değil mi?
Evet.
İp gergin olursa zaten %90 siz kesiyorsunuz. Boşlukta olmaması lazım ipin. Tıraştaki birinci kural bu. He.
Peki uzaktaki kasnakları nasıl kesiyorsun getiriyorsun sen? Dağlıoğlu'ndaki gül bahçesine yeni oraya oralara verdiriyorsun. Oradan kasnaklı kesip getiriyorsun. Yani nasıl oluyor bu?
Vallahi bu bir cesaret lazım.
Yapma ya.
Cesaret. 2, iyi bir ip.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
3, güzel bir uçurtma.
Remzi Meydan kasnaklısını uçurunca herkes indirdi.
Vallahi bu işte Kadir abi. Uçurtmadan zevk almak istiyorsan öyle tek başına uçurarak zevk alamazsın. Onu söyleyeyim. İlla ki tıraşa gireceksin. Evet abi. Verdiriyorum şu an.
Verdir verdir, rüzgar çıktı.
Rüzgar çıktı ama arkadaşlar yön biraz ters. Ondan dolayı zorlanıyorum. Güneş tepemde. Uçurtma bayağı iyi bu arada. Bunu Kadir abiyle birlikte yakaladık. Nasıl yakaladığımızı söyleyebilirim, anlatabilirim. Size bir ipucu verebilirim aslında. Bu uçurtmayı arka taraftan biri uçuruyordu. Şu taraftan şurayı gösterebilin abi. Kadir abi şu taraf, şu beyaz uçurtma var ya. Oradan biri uçuruyordu. Rüzgar tabii ters yöneydi. Bu tarafa değildi, bu tarafaydı. Rahat biz bunu yakalayana kadar 5-6 tane uçurtma kesti zaten bunlar.
Değil mi? Sonra bize geldi.
Sonra zaten bu uçurtmada gözüm kalmıştı benim. Ulan keşke dedim, keşke bu uçurtma bize tıraşa girse de yakalasak dediğim an bize doğru gelmeye başladı zaten. Yanlatmaya başladı.
Senin o zaman uçurduğun ip tespih ipiyle öne kaytan bağlamıştın.
İşte onu söyleyeceğim. Nasıl tıraşa girersiniz? İki türlü zaten. Ya çekeceksiniz, alacaksınız uçurtmayı ya da kesmesine gireceksin. Biz ne yaptık? Bunun boyunda bir uçurtma vardı bende arkadaşlar. Ön tarafına kaytan bağlamıştım. Kaytanın bir 6-7 metreydi. Ön tarafta vardı. Arkasına tesbih bağladım. Tesbih bağlamamın sebebi kaytan ipini kaldırmaz uçurtma. Onun için ipi de verdirince öndeki kaytan yorgan ipi gibi görünüyor. Tabi sazan arkadaşlar atlıyor buna yorgan zannedip.
Ama sonradan çoğu fark etti. Gelmediler.
Tabii çoğu fark etti. Bunu çekerek yakaladık bu şekilde. Çok da rahat yakaladık. Kapıya geldiler, vermedik. Madem tıraşa gireceksin, niye geliyorsun kardeşim? Kaybedince de gelip almayacaksın. Yakalarsan bir sana gelip alacak. Gövdemden astırıp uzak mesafeden çekmeye çalışacağım. Çünkü uçurtmamın önünde kaytan ipi var. Gövdemden astırıp buraya kadar indirmek zor bir ihtimal ama deneyeceğim şu an.
Sen yaparsın Remzi bu işi.
Güneş de tam evet açımdan gitti. Diğer arkadaş biraz korkak uçuruyor şu an. Amacım şu an çünkü uçurtmanın ipi çok ağır geliyor. Tek yapmam gereken gövdemden astırıp çekmek buraya kadar. İpim kırılabilir mi? Evet kırılabilir. Ama deneyeceğim kaytandan.
İndiriyor zaten. Korktu arkadaş. Avantajlı olduğu halde. Deniyorum arkadaşım. Evet. Şu an zor bir şey deniyorum.
Korktuk. Gir gir gir. Girdin mi? Tamam.
Evet.
Yo girmemiş.
Nerede lan ipi?
Verdir verdir Remzi, üstüne verdir.
Aa, ipimin üstünde dur. İpimin üstünde o.
Yok yok.
Yok, ipimin üstünde. Evet evet.
He lan.
Evet, şu an çekiyorum. Zor bir şey denedim arkadaşlar. Kaytana taktım. Elimden geleni yapıyorum. İpim yere takılmazsa kimin ipi kırılacak bilmiyorum ama deniyorum. Şu an evet, zor bir ihtimali deniyorum. Buraya kadar getirmek üzereyim. Gerçekten zor bir şey.
Çek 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 çek. Remzi kaytana geldin mi alır.
Evet, aldık arkadaşlar. Tamam.
Arkadaşlar Remzi'yi görüyorsunuz, nereden getirdik Aslan koyup.
Tamam lan, tamam vereceğim, gel. <laughs> Gel vereyim, gel.
Kes kes Remzi, kes ipi.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yakaladık. Benim için çok basit şeyler bunlar. <laughs> Uzak mesafeden gövdeden asılarak aldım. Güzel bir uçurtma.
Dur bizimkini keseceğim.
Evet, bizim uçurtmaya değiyor. Gel lan gel, vereyim Hasan.
İndir bunu.
Gel vereyim gel. Gel lan. Al. Şu an arkadaşlar damlarına indireceğim. İzleyin. Şu an damlarına indiriyorum uçurtmayı. Bakayım ipi kısa deneyeceğim. Al. Al al.
Annesi de yok yok diyor, verme, bir de gurur yapıyorlar.
Bırakıyorum. Kadir abi çek. Düşmüyor damada anasını satayım. Hala uçurtmanın uçası var. Hadi lan. Bekle bekle.
Ya gel al gel.
Dur dur, indiriyorum oraya. Damlarını indireceğim. Taktım. Al. Evet arkadaşlar, tepe anlayışı. Rüzgar biraz güçlü vurduğu için uçurtmayı indiremiyorum. Verdirerek yapıyorum. Evet. Damlarına doğru bırakıyorum ama düşerek bırakacağım galiba.
Tele dolaşacak. Valla bence gelsin alsın, dolaştı.
Gel lan al gel. Böyle bile uçuyor bu.
İndir bak. İndir indir, sen bunu indir.
İndiriyorum. Gördüğünüz gibi uçurtma yakalamak bizle kolay. Zor açıdan yakaladık. Şu an indiriyorum, çocuğa vereceğim çünkü acıdım. Biz de böyleyiz abi, ne yapak? Çocuklar uçurtmasız kalmasın.
Niye yakalıyorsun o zaman adamların uçurtmasını? <laughs>
Sen kendi uçurtmana dikkat et de takılmasın şuna.
Valla sen takmayacaksın onu.
İşte arkadaşlar Remzi'nin yakaladığı uçurtma.
Bizim bakkalın oğlunun uçurtması. Yakın mesafeden yakalayamadı. İnşallah ileride o da bir iyi bir uçurtmacı olur, ne diyeyim. <laughs> Hasan! Gel lan gel vereyim. Vallahi yakaladım. Geri vereceğim çocuğa şimdi.
Remzi'yi biliyorsun. O dama çıktı mı boş inmez.
Zevkli oluyor ya. Vereceğim ama şimdi.
Topla kuyruğunu gelsin alsın. Bak hele bu şimdiye çoktan buraya gelmesi lazım. Niye gelmiyor bu?
Demedim mi alırım diye.
He?
Sen girmedi dedin ya orada.
He.
İpi çok şeydi çocuğun, aşağı doğru iniyordu, oradan anladım. Almak istemiyor, gururuna yediremiyor. Vermiyorum lan desem tamam diyecek. <laughs>
At onu da.
Burada kalsın, birazdan vereyim.
Gel bak hele gelince dur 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 atma.
Yakala. Bekle, video çek. Tamam tamam. Uçurtmanın sahibi geldi. Vereyim uçursun ya, yazık. Tıraşa girdik. Al bir daha uçur. Bekle.
Remzi bir daha gelirse verme.
İpin keskinmiş ama.
<laughs> Allah'tan keskin böyle.
<laughs> Ama ipi kopmadı, ben kestim. İpini ben kestim. İpi ince bir ip. Ya tıraşta işe yarar. Su düşmede işe yarar ama çekmede 5 para etmez ipler. Bizimki için de geçerli. Tepedeki uçurtma için de geçerli.
Neyse sen bizim uçan uçurtmaya da bak da videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar gördünüz işte yakaladı Remzi.
İpi de burada.
Geri verdi.
İpi de atmıyoruz çünkü lazım oluyor, daha sonra kuyruk falan yapıyoruz bunlara.
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere.